Sihirli sabahlar Periliçem. Siz bu mektubumu aldığınızda ben uzun bir tatile çıkmış olacağım. Takdir edersiniz ki sonsuz hayatımda şu ana kadar kendim için hiçbir şey yapmadım. Yapamadım. Sonsuzluk içinde bir yerde artık ben de mutlu olmak istiyorum. Yüksek müsaadelerinizle perihanlıktan bir süre ya da sonsuza kadar ayrılıp biraz o hiç özen gösteremediğim kendim için yaşamak istiyorum. Bunu size yüz yüze söylemek benim için çok zordu Periliçem. Erken ve ani ayrılışım için affınıza sığınıyorum. Fakat bunu niçin bu kadar acele yaptığımı pek yakında anlayacaksınız. Size küçük bir sır vereyim. Pakize Peri geri dönüyor. Dudu'yla Taci arasında maruz kaldığım o haksız kıskançlığı bir de Pakize ile Dudu arasında yaşamaya gücüm yok. Bunu anlamanızı isterim Periliçem. Döndüğümde her şeyi uzun uzun konuşuruz. Yerime çok daha sabırlı, çok daha tecrübeli bir periler hanı, yani perihan bulmanız dileğimle. Sonsuz sevgiler Periliçem.
Ne güzel bir şato yapmış kendine. Aynısından benim de yaptığım çok iyi oldu. Yalnız şimdi gidip görmeliyim. Yani burası bomboş. Onun eşyaları nasıl? Bir fikir almalıyım. Yani burayı dekore etmeliyim. Acaba şatosunda mıdır? Beni görünce ne yapacak acaba? <laughs>
Pakize Peri.
Periliçem.
Demek beni hatırlıyorsun.
Ay sizi nasıl unutabilirim ki?
Seninle yüzyıllardır görüşmüyorduk. En son sen kendini sihirle çeşitli kadınların erkeklerin kılığına sokup dünyanın bir orasında bir burasında dolaşıp ortalığı karıştırıyordun.
Deli dolu hayatlar yaşadım, bu doğru.
Hı hı. Sonra da yakalanıp ceza almamak için görünmez olup ortadan kayboldun.
Yani biraz dinleneyim dedim, olamaz mı?
Öyleyse niye geri döndün ha? Ayrıca bu da ne? Dudu'nun şatosunun yanına tıpkı onunkinden bir tane daha kondurmuşsun.
Ama perilerde emlak işi yok biliyorsunuz ki. Yani isteyen peri istediği yere şatosunu diker. Hem ben şatoyu görünmez yaptım. Yani faniler göremezler.
Benim sorumun karşılığı tam olarak bu değil Pakize. Neden Dudu'nun burnunun dibine girdin? Ve neden eskiden olduğu gibi onun her yaptığını taklit ediyorsun?
Çünkü o benim kuzenim ve onun her yaptığını çok seviyorum.
Siz yüzyıllardır küssünüz.
Şimdi belki de barışma ve iyi geçinme zamanı gelmiştir. Yani ben yüzyıllardır bin bir insanın kılığına girip bin bir hayatlar yaşayıp o kadar acılar çektim ve o kadar pişman oldum ki şimdi kuzenimin değerini anladım.
Hı hı. Ya da o kadar yalnız kaldın ki yanına gidecek başka birini bulamadın.
Bak Pakize Peri, eğer Dudu Peri'yi kızdıracak, onu üzecek en ufak bir şey yaparsan, alacağın ceza şimdikilere hiç benzemeyecek. Neyse ben gidiyorum. Ama gözüm hep üzerinde. Dudu Peri burada değil. Onu epey bir beklemen gerekecek.
Aa, peki nerede? Ben de ona gidipçe bak geri geldim diyecektim.
Onun hayatı hakkında ne biliyorsun?
O kadar feci küsmüştük ki bugüne kadar bir gün bile olsun dönüp aynamdan nerededir, ne yapıyordur diye bakmadım. Herhalde hala havalı, bekar, huysuzun tekidir.
Öyleyse sürprizlere hazır olun. Neyse ben gidiyorum. Dediğim gibi gözüm hep üzerinizde olacak.
Madem ki burada yokmuş, o zaman şatosuna gidip her tarafı bir gezeyim. Burası bomboş. Onun eşyalarından fikir almam lazım. Buraları döşemem lazım. Aa, zevki ne kadar da değişmiş. Eskiden şatosu şato değil müze gibiydi. Peki sihirli kazanı nerede bunun? Aa, yaşlandı. Pek sihir yapamıyor herhalde. Aa! <laughs> O da ne? Bir köpek bu. Aa, hiç inanmam. Yani Dudu köpek besleyecek. <laughs> E peki bunlar kim? Aa, peri mi, fani mi? Ben görmeyeli bir sürü acayip arkadaşı olmuş bunun. Hayır yani etrafta bir başka komşular falan da yok ki. Şato yok, bir şey yok. Aa, merdivenler. Bakalım bu merdivenler beni nereye götürecek? Hangi odalara çıkaracak? İçinde nasıl eşyalar var? Ve elbise dolaplarını karıştırmam lazım. Ay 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 ne güzel elbiseler. Şuna bak şuna. Yok bu olmaz. Bu olmaz. Bu nasıl? Bu da olmasın. Ay hepsi çok güzel aslında. Bu belki olabilir mi? Bakayım şuna. Evet. Evet.
Bu da çok güzelmiş. Bu da harikaymış. Bakayım. Harika. Ay ay ay. Ama belki rengi olmaz. Bunu almayayım. Hayır, hayır. Bu da hoş. Bu da çok güzel. Harikasın. Vay. Şahane. Ay şimdi şunları hemen kaldırayım ortadan. Çünkü gelince salak anlamasın hiçbir şey. Şimdi aşağıya bakmam lazım. Bakalım nasıl döşemiş. Aynı eşyaları benim de kopyalamam gerekiyor ki gelince kendini şatosunda zannetsin. Aa, bu da ne böyle? Çocuğu mu oldu ne? Kim bu kız? Bana görünebilen görünemeyen her şeyi göster.
Aa, onu niye yok ettiniz? Öyle icap etti.
Aa, ne yapmış bu kadın böyle? E bu Dudu benimle yaşıt. Nasıl bu kadar genç görünebilir? Ay tıpkı genç kızlığındaki gibi. O yanındaki kokoş kagnem de kim? Aa, sihirle kendini böyle yapmış.
Ama şimdi damat birazdan gelir. Sormaz mı gelince Taci nerede diye?
Damadı mı? Aa, Dudu ne zaman evlenmiş, çocuğu olmuş, bir de damadı olmuş. Aa, o gudubeti kim alır?
Ben ne yaptığımı biliyorum kopyacım. Ayrıca sen akıl ver diye değil, ben yokken benmiş gibi davran diye buradasın. Seni de şimdilik yok ediyorum.
<laughs> Bu kadın deli, sıyırmış.
Meğer o kadın onun kopyasıymış. <laughs> Yani <laughs> demek ki sen de şimdi yaşlı görünüyorsun. İlahi Dudu. Madem gençleşmişsin bari öyle kalsaydın.
E damadınız eve gelmeyecek mi? Bir sürü iş var.
Dudu hep aynı Dudu. Damadının önünde sihir yapmamak için kopyasını kullanmış. <laughs> Ha, demek damadı fani.
Gelecek de kızımın evine maç izlemeye gideceklermiş. Yemekti içti yok bugün. Yani sana ihtiyacım yok. İyi tamam, beni de yok edin o zaman. Ay, yalnız merak ettim. Bunu Yavuz'dan mı duydunuz aradı size söyledi, yoksa toprak peri sesiyle mi duydu? Of, birinin kopyası nasıl olur da aslından daha meraklı olur? Sana ne kopyam, sana ne? Belki geçmişle gelecek arasına gittim geldim, her şeyi biliyorum.
<laughs> Dudu işte bu bildiğim Dudu. Yani bir peri kopyasını bile çıldırtır mı? <laughs> Bir de bana her şeyimi kopyalıyorsun diyordu. İşte kendi kendinin kopyasını yaratmış. <laughs> Ama hala çözemedim. Niye bir kopyasını yaratmış? Ama içime doğuyor. Hepsini çözeceğim. Kim kimdir, ne ne içindir hepsini çözeceğim.
Hadi şimdi kapı çalacak. Aa damat, senin anahtarın yok mu?
Var anneciğim var da özel bir durumum vardır, misafirim falan vardır. Şimdi sen buradayken zile basıp öyle geleyim bari.
Bu damadıymış.
Aman da benim kibar, düşünceli damadım.
Anneanne, hani sen genç görünüyordun?
Anneanne mi? Anneanne dedi. Ah, bu ceket onun. Ah bir kız torun hem de bir peri. Hey, ay ne tatlı şey bu.
Akşam sizle teyzenlere geleyim diye kendimi değiştirdim.
Ah teyzenler diyor. Demek iki kız doğurmuş. Ah kim bilir kimle evlendi. Bir de onu görebilsem.
Aa, aa! Benim gördüğümü gördün mü?
Neyi?
Dudu'nun şatosundan bir tane daha var.
Yok canım, ben bir tane görüyorum.
Aa, bak işte orada. Dudu! Dudu! Ne var?
Aa, sen ağlıyorsun. Ben ağlamıyorum. Aa, ayrıca sen gene ihtiyarlamışsın. Ben ne istersem onu yap diye kopyalandın sen. O yüzden ağlamıyorsun. Ne var? Ay ne bağırıyorsun canım? Niye azarlıyorsun beni? Ben ne yaptım ki? Biliyor musun? Senin şatonun yanına bir tane daha gelmiş. Hangi şatonun? Senin şatonun. Bak. Gördün mü şimdi? Periliçem siz de görüyor musunuz? Biri şatomun yanına aynısını dikmiş.
Demek gecekonducu bir peri türü de var.
Taklitçi, fırsatçı, hatta Dudu Peri'den daha kıskanç biri.
Birini mi ima ediyorsunuz? Kim olabilir ki, ben bir şey anlamadım.
Gözün aydın Dudu Peri. Kuzenin Pakize Peri geri dönmüş.
Ne?
<laughs> Demek ki sen Dudu'nun kocası Taci'sin. <laughs> Ben de diyordum ki Dudu nasıl köpek besler? Demek ki sen bir kıskançlığa kurban gitmişsin. <laughs> Ay yazık sana, yazık sana. <laughs> Evet, sihirli aynadan her şeyi gördüm. Bakalım şimdiki halinizle mi döneceksiniz yoksa eskisi gibi mi? Siz dönene kadar ben de kendi şatomu düzenleyeyim. Evet, şimdi de seni karşılamaya tam hazır olayım. Gel bakalım Dudu, gel. Şimdi de sen benim şatoma gel.
Bak gördün mü? Gördüm, gördüm. Kim gelmiş? Baş belası kuzenim. Kuzenin mi? Halamın kızı yani.
Yüzyıllardır küs oldukları için ben bile tanımıyorum onu.
Siz şimdi gidin. Ben de şunu haddini bildirene kadar Yavuz'u dondurayım da eve gelmesin.
Buraya gelmiş. Şatoma da gelmiş. İçeri girmiş, odama gitmiş ve parfümümü sıkmış.
Yahu bir sakin ol. Ne bu öfke, bu nefret?
Konuşma. Sen onu tanımazsın.
Nereye?
Nereye olacak? Yana. Şatosuna. Pakize!
Niye ciyak ciyak bağırıyorsun? Aa, beni gördüğüne sevineceğin yerde niye bağırıyorsun?
Şatomun aynısı. Eşyalarımın aynısı. Kıyafetimin bile aynısını giymişsin.
Ay bunca yüzyıl sonra kalkıp senin yanına geliyorum. Yani bir hoş geldin diyeceğine sinir krizleri geçiriyorsun.
Evet geçiririm. Seni istemiyorum. Defol git. Şatomdan da git, buradan da git. Her yerden git. Bunca yıl bana çektirdiklerin yetmedi mi sana ha? Seni görmek istemiyorum Pakize.
Ama ben burada yaşamaya karar verdim.
Ne? Ha? Ah! Ah!